Öncelikle bu oyunu oynadığım için çok mutluyum. Bu oyunda benim hikayesini bilerek oynadığım oyunlar kategorisine girdi. Oyunun hikayesini anlatacağım ama ondan önce bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz ya da yorum atabilirsiniz. Yorum çok önemli, unutmayın. Ben bunlarla gelir elde etmiyorum. Sadece motivasyon oluyor. Evet, şimdi hikayeye gelelim. Hikaye deli. Doktorun bizi kaçırmasıyla başlıyor. Sonra oradan da Joker bizi kaçırıyor. Bu arada Joker de ölmek üzere ve Joker kendindeki zehri bize ve tüm Gotham halkına enjekte ediyor. Sonra biz de zehirin panzehirini yapan Freeze'e gidiyoruz. Orada başka olaylar oluyor derken bundan sonra bayağı hikaye dallanıyor, budaklanıyor. Yani hikaye kısmı böyleydi. Peki diğer kısımlarına gelecek olursak, evet, bu oyun alınır mı? Bence alınır. Ama bence 170 liradan fazlası verilmez. Bana sorarsanız böyledir diyelim efendim. Ah, bu arada şunu unuttum. Catwoman daha eğlenceli. Batman gibi. Ağır hantal değil. Bana hangi oyunu oynayıp hikayesini anlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.